Merhabalar dostlar, arkadaşlar iki tane hisseye seans biter bitmez tedbir kararı geldi. Bunlardan bir tanesini böyle istediğiniz gibi alıp satamayacağınız gibi emiri de istediğiniz gibi değiştiremeyeceksiniz arkadaşlar. Hemen bakalım hangi hisseler. 22 Temmuz 2025 Borsa İstanbul AŞ BISTECH Pay Piyasa Alım Satım Sistemi duyurusu. Şimdi ilk hissemize baktığımız zaman arkadaşlar bunda biraz daha nispeten hafif bir tedbir kararı var. Yeşil arkadaşlar, bakın yeşil, yeşil gayrimenkul falan değil, direkt yeşil. Yeşil payları 23 Temmuz 2025'ten 22 Ağustos 2025 tarihine kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor. Zaten 29 Ağustos'a kadar arkadaşlar açığa satış işlemleri zaten fiilen olmuyor, onu söyleyelim. Ve gerilim biraz daha ağır olan tedbiri. Bu da yine benzer saatte geldi arkadaşlar. Bakın Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Selva arkadaşlar. Bakın Selva payları 23 Temmuz 2025 tarihinden 22 Ağustos 2025 tarihli işlemlere kadar emir paketi tedbirli işlem görecektir. Emir paketi piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan açığa satış, kredi işlem yasağı, brüt takas tedbirleri de emir paketi tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecek. Yani olay şu: emir verecekseniz arkadaşlar dikkat edin, iptal edemeyebilirsiniz. Kötüleştirmeye isterseniz iptal ettirmeyeceklerdir, haberiniz olsun. Ona göre sonra vay anam bu niye böyle olmuyor demeyin. İyi akşamlar diyorum, Allah'a emanet olun.